Merhaba sevgili arkadaşlar, değerli kardeşlerim, yepyeni bir Dragon Mania Efsaneleri videosuna da hepiniz hoş geldiniz. Benim adım Mert. Arkadaşlar bugün Dragon Mania'da sizin çok istediğiniz ve bana her zaman yorumlarda yazdığınız bir içerikle karşınızdayım. Bugün çarkımızı çeviriyoruz. Çiftleştirme çarkımızı arkadaşlar, çok da heyecanlı oluyor gerçekten benim için de. Ben de çok beğeniyorum bu içeriği. Hem sizin isminiz gözüküyor videoda hem de güzel güzel çiftleştirmeler gönderiyorsunuz bana. Yorumlarda yine çiftleştirmeler göndermeye devam edin arkadaşlar. Çarkta sadece bir kez yer alabiliyorsunuz arkadaşlar. Dün de haftanın ejderini çıkarmıştık. O videoyu da izlemenizi tavsiye ederim. Şu an kuluçka hanemde duruyor arkadaşlar. Şimdi hep birlikte videoyu sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Bir tane abone, bir tane like atarsanız çok güzel olur arkadaşlar. Basın şu butonlara ya, çok kolay bir şey. Bir tane like, bir tane abone çatlatın abinize diyorum. Haydi bakalım, çok fazla lafı uzatmayalım. Hemen çarkımıza geçelim arkadaşlar. Bakalım şurada çiftleştirme çarkımız var. Şöyle bir güzelce karıştıralım çarkımızı. Aklınızda şüphe kalmasın arkadaşlar. Burada herkes adaletli bir şekilde çıkıyor. Ben ellerimi havaya kaldırdım. Bakalım ilk çiftleştirmemiz ne olacak? Çok heyecanlı. Ben de bekliyorum. Let's go. Haydi bakalım arkadaşlar. Kim geliyor? Elize ve Mıknatıs Muhammed Mücahit Yılmaz kardeşimiz Eliza ve Mıknatıs demiş. Bakalım şimdi Eliza ile Mıknatıs'ı hemen çiftleştirmeye çalışacağım. Şöyle oyunumu tekrar geçtim. Bakalım arkadaşlar. Eliza gelsin bakalım. Güzel bir ejder. Seviyorum Eliza'yı ve Mıknatıs ejder de burada. Aga be, aga be. Olası sonuçlarımız yok maalesef. Olsun kardeşim. Mıknatıs'la Eliza'da olası sonuç çıkmıyor. En azından kardeşimizin de ismi gözüktü videoda arkadaşlar. Bu da çok önemli benim için. Haydi bakalım devam edelim çarkımızı çevirmeye hızlıca. Haydi dedik, çıkardık çarktan, spin tuşuna bastık. Tabii ki kardeşimiz tekrardan bir çiftleştirme yazsın yorumlara. Tekrardan bir tane çiftleştirme ekleriz. Haydi bakalım şimdi bir sonraki arkadaşımız kim olacak? Droid ve Avocado Oyun evi kardeşimiz eklemiş. Droid ve Avocado demiş. Bakalım hemen gidiyoruz arkadaşlar. Burada açık zaten oyunumuz. Hemen Droid ejderimizi alalım. Çok güzel bir ejder yani. Piksel piksel bir ejder. Bir de Avocado ejder. Nerede? Avocado ejder. Burada bak, gördüm, buldum. Hemen buraya geldik. Aga be, yine o sonuçlarımız maalesef yok arkadaşlar. Baya bir ejder yakalamışık şaka maka bizde. Olsun kardeşlerim, devam ediyoruz. Burada oyun evinde teşekkürler ediyoruz. Haydi dedik, hemen devam ediyorum arkadaşlar. Hızlı bir şekilde çarkımızı döndürmek istiyoruz. Bakalım güzel bir çiftleştirme bekliyorum. Ama tabii ki çarkta da çıkmak da önemli arkadaşlar. Öyle demeyin. Kader ve rüzgar demiş mesela Ali Kannas arkadaşlar. Siz de en azından videoda gözüküyorsunuz. Bu da benim için önemli. Çünkü kanalımızın ismi Abone Oyun arkadaşlar. Yani abonelerle oyun, kader ve rüzgar demiş Ali Kanas. Hemen yapıyorum tabii ki. Kader ejder gelsin burayı. Kader ve rüzgar demişti kardeşim. Tabii ki hemen onu da yapıyoruz. Ali Kanas'ın çiftleştirmesini. Bakalım arkadaşlar, bir tane o sonucumuz var. O sonuçlara baktığımızda güzel bir çiftleştirme, fırtına ejderi yakalayabiliriz arkadaşlar. Burada da bu ejder var. Mükemmel gerçekten. İki tane o sonuçlu çiftleştirmeyi çok seviyorum. Ali'ye buradan çok teşekkürler ediyorum. İnşallah yakalarız fırtına ejderi. Onun sayesinde arkadaşlar. Haydi bakalım Ali'nin şansını arkadaşlar. Fırtına ejder gelecek mi? Ben de olmayan bir ejder. Çok heyecanlı şu an. 3, 2, 1 gelsin fırtına ejder, ne olur gelsin. Aga be, işte bu, helal fırtına ejder çok iyi. Bende olmayan bir tane ejderi de yakaladık Ali sayesinde. Teşekkürler ediyorum arkadaşlar. Böyle de olduğunda çok mutlu oluyorum gerçekten. 10 numara 5 yıldız oldu. Bir tane yeni ejdere tekrardan kavuştuk sizin sayenizde. O yüzden bu çiftleştirme çarkına bayılıyorum. İkisi de çok güzel ejderler. Kader ve Rüzgar, helal size diyorum. 17 saat 35 dakika diyor. Tabii ki ben burada şimdi reklamlarımı izlemeyeceğim arkadaşlar. Yavaş yavaş dolsun, o sıkıntı yok diyorum. Haydi bakalım, şimdi burada bir tane ekstra inimiz var. Tabii ki çiftleştirmemize devam edeceğiz arkadaşlar. Ali'ye çok teşekkürler ediyorum gerçekten kendisine. Burada yeni bir ejder sahip olduk. Mükemmel de oldu. Haydi diyelim, teşekkür edelim Ali. Haydi bakalım arkadaşlar, bir sonraki arkadaşımıza geçelim. Belki bir tane daha ejder çıkartırız. Belki belli olmaz arkadaşlar. Böyle güzel giderse 10 numara 5 yıldız olur. Haydi bakalım kim geldi? Gece Gölgesi Mıknatıs Gamer Hero Mahmut kardeşim. Gamer Hero Gece Gölgesi ve Mıknatıs demiş arkadaşlar. Hemen yapalım bakalım arkadaşlar. Gece Gölgesi ejderi çok beğeniyorum ya. Bir de Mıknatıs ejder demiş ama o sonuçlarımız yok. Olsun be, olsun aga be, çok güzel. Mahmut kardeşimize teşekkürler ediyoruz buradan. Hemen tabii ki onu da çarktan çıkartalım kardeşimizi ve spin tuşuna basalım arkadaşlar. Fırtına ejderi yakaladığımıza çok sevindim gerçekten. Mükemmel oldu. Haydi bakalım arkadaşlar. Kim geliyor? Kim geliyor? Bakalım sıradaki kişi Mao ve Acılı Ejder Muhammed Raji Kanas. Ali Kanas'ın akrabası mı bu bilmiyoruz. Az önce Ali de bize çok güzel bir ejder yakalattı. Muhammed Raji Kanas da belki bize güzel bir çiftleştirme verir. Mao ve Acılı demiş. Hemen bakalım arkadaşlar. Buradan hemen Mao ejderimizi seçelim arkadaşlar. Bir de Acılı Ejder. Dün yavru atmıştım Acılı Ejderi arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Acılı Ejder burada. O sonuçlar var. Çok güzel. O sonuçlarda baktık mı Şaman Ejder gelir mi size? Biraz zor arkadaşlar. Şaman Ejder'i yakalmaz biraz zor. Çok fazla var ya. Oh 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 oh. Bitmiyor gerçekten.
Bir sürü burada ejderler var ama belli de olmaz. Şaman ejder bir itibariyle gelirse gelir arkadaşlar. Denemeye çalışacağız. Gelmesi de en azından küçük süreli bir ejder gelsin ki devam edelim çarkımızı arkadaşlar. Hadi bakalım şimdi geri sayımımızı yapalım. 3, 2, 1 gelsin. Şaman ejder geliyor mu? Gelmedi ya. Gelmedi arkadaşlar. 7 saat 59 dakikalık gökkuşağı ejderi galiba bu arkadaşlar. 7 saat 59 dakika. Biraz zor geçmemiz. Şimdi 8 saat zorlu bir zaman. O yüzden de buradaki reklamları izlemeyeceğim. Ama ben şöyle bir şey yapacağım. Biliyorsunuz ki film maratonu geldi arkadaşlar. Burada da reklamları izlerseniz, yani şurada bir reklam, burada da 4 reklam, bir tane 5 reklam izlersem yavrulatma objesini alırım. Yavrulatma objesini alacağım. Sonra oradaki ejderi geçip tekrardan çiftleştirmelerime devam edeceğim. Haydi bakalım arkadaşlar, biraz reklam izleme vakti arası diyorum. Haydi birazdan görüşürüz. Let's go.
10 years later.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir tane film maratonundan yavrulatma objesi kazandım. Şimdi onu da alalım hemen bakalım. Oradaki çiftleştirmeyi bir geçelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada kardeşimizin sunduğu çiftleştirmeyi hemen bir tane yavrulatma objesi vererek geçiyorum. Şöyle bastım, çat diye geçtik arkadaşlar. Şimdi o yumurtayı da kuluçka hanemize koyuyoruz. Bakalım şimdi bir tane daha çiftleştirme yapacağım tabii ki. Haydi bakalım, let's go diyelim. Bakalım burada Muhammed Raji Kanas'a teşekkürler ediyoruz ve spin tuşuna bastık. Bakalım sıradaki arkadaşımız kim olacak? Bakalım arkadaşlar nasıl bir çiftleştirmelerle karşınızda olacağım. Let's go bakalım. İmparator ve Şimşek Rüzgar Kuzey Doğan kardeşim İmparator ve Şimşek demiş. Bakalım hemen seçelim İmparator ve Şimşek'le neler oluyormuş. Bakalım arkadaşlar. Şimdi gelsin bakalım. İmparator sevdiğim bir ejder. I'yla yazacağız. İmparator ejder ve Şimşek ejder. İkisi de muhteşem ejderlerden arkadaşlar. O sonuçlara hayır yok. Aa, çok güzelmiş ama ya. 4 tane o sonuçlu, bir tane çiftleştirme güzelmiş aslında ama maalesef ki o sonuçları çıkarmış arkadaşlar. Olsun, buradan kardeşimize, Rüzgar kardeşimize teşekkürler ediyoruz ve hayt diyoruz arkadaşlar. Devam ki bakalım arkadaşlar. Devam ediyoruz tabii ki. Böyle çok heyecanlı oluyor gerçekten benim için de. Let's go diyelim bakalım kim çıkıyor. Robin Hood ve Mavi Sakal Vügar Mehmetov kardeşim. Robin Hood ve Mavi Sakal demiş. Bakalım arkadaşlar, ikisi de efsanevi ejderlerden çıktı, yani ayın ejderleri. Bakalım arkadaşlar, iki tane ayın ejderleri yan yana getirince ne oluyormuş? Robin Hood ejder ve Mavi Sakal. Mavi Sakal ayın ejderi. Mavi Sakal gelsin. Aga be, hiçbir olan sonuç yok ya. İki tane efsanevi ayın ejderinde hiçbir tane sonuç gelmedi. Olsun arkadaşlar. Buradan bir tane sonuç bekliyordum ama o gelmedi. Yapacak bir şey yok. Buradan kendisine teşekkürler ediyoruz. Vügar Mehmetov kardeşime ve haydi dedik ve spin tuşuna basıyoruz ve devam ediyoruz arkadaşlar. Sıradaki arkadaşımız kim olacak merakla bekliyoruz. Let's go, let's go.
Let's go. Origami ve Titan Zarife Özakçıl kardeşim Origami ve Titan demiş. Origami ejder mükemmel bir ejder ya. Bakalım şimdi hemen alalım. Origami ejderi seçelim arkadaşlar. Origami ejder gelsin. Origami ejder bakalım gelmedi hala. Origami ejder burada olması lazım. Aynen arkadaşlar. Origami ve Titan ejder gelsin buraya. O Titan ejder çok güzel ama o sonucumuz yine yok arkadaşlar. Fırtına ejder için söylemiş ama fırtına ejderi şimdi çıkardık yakın zamanda. Olsun kardeşim, güzel de oldu. Let's go diyelim ve devam. Zarife Özakçıl'a teşekkürler ediyoruz kardeşime. Haydi dedik bakalım. Bu çarkı da yavaş yavaş eritmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Yeni yeni çiftleştirmeler bekliyorum. Hepsini çarka ekliyorum. Atladığım olan varsa tekrardan yazsın arkadaşlar. Bakalım Minotaur ve Gölge Ayşe Küpeli. Bakalım arkadaşlar Minotaur ve Gölge ile nasıl bir çiftleştirme çıkıyormuş. Bu da size referans oluyor aslında arkadaşlar. Çıkartmayın arkadaşlarımız. Buradan çiftleştirmeleri yapabilirler. Minotaur Ejder'i bir alalım arkadaşlar. Minotaur Ejder burada ve bir sonraki Gölge Ejder demişti kardeşim. Baktık, kontrol ettik. Yanlış olmasın diye arkadaşlar. Gölge Ejder'le aga be yine bir o sonuç yok, çok güzelmiş. İki tane varmış, mükemmelmiş ama ikisi de almışık. Olsun, devam ki Ayşe de bizim videomuzda yer aldı arkadaşlar. En azından isminiz gözüküyor. Bu da çok güzel bir şey bence diyorum. Haydi diyelim, devam ki arkadaşlar. Bir tane daha çiftleştirme istiyoruz sizden. Let's go, verin bize bir çiftleştirme. Bakalım bakalım arkadaşlar çiftleştirmelerde ne çıkacak merakla bekliyoruz. Samuray ve Gunhilda, Sinan BJK Samuray ve Gunhilda demiş arkadaşım. Bakalım arkadaşlar Samuray ve Gunhilda'dan neler çıkıyormuş arkadaşlar. Bakalım Samuray Ejder bak alalım ve Gunhilda, o da çok güzel bir ejder arkadaşlar. O da ayın ejderlerindendi ama orada da o sonucumuz yok. Burada o sonuçları gösteriyorum arkadaşlar. Baya baya bir sürü ejderler var arkadaşlar. Bakalım arkadaşlar devam ki diyelim ve hızlı bir şekilde haydi dedik. Sinan'a da teşekkürler ettik. Spin tuşuna devam basıyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi çarkımız eriyor arkadaşlar. O yüzden de sizden yeni çiftleştirmeler bekliyorum. Bakalım sıradaki arkadaşlarımız Rathon ve Yeti Nisa Uçar. Bakalım Rathon ve Yeti demiş Nisa. Let's go bakalım arkadaşlar. Rathon ve Yeti alalım hemen hızlıca. Rathon ejder de efsanevi biliyorsunuz arkadaşlar. O da ayın ejderi ve Yeti ejderi de buradan seçelim. Hadi be, o sonuç ver bize. Aga be, o sonuç vermesi gerekiyor arkadaşlar. Güzel çiftleştirmeler söylüyorsunuz da o sonuç da olması lazım arkadaşlar yapmam için. Haydi de olsun, devam ki. Bakalım en azından isimleriniz gözüküyor dediğim gibi. Burada Nisa'ya da teşekkürler ettim. Spin tuşuna bastım. Let's go. Sıradaki arkadaşımız gelsin arkadaşlar. Bir tane çiftleştirme çıkana kadar çarkımı çevireceğim. Let's go diyelim bakalım arkadaşlar. Kim çıkacak?
Süslü Çam ve İmparatoriçe Kurt. Bakalım Süslü Çam ejderi alalım. Süslü gelsin burayı. Süslü Çam burayı çok güzel ya. O da çok güzel. İmparatoriçe ejderi de hemen alalım. O sonuçlar yok arkadaşlar. Aga be, aga be. Güzelmiş aslında. Olsun arkadaşlar. Devam ediyoruz. Kurt'a teşekkürler ediyoruz arkadaşlar. Hayt dedik ve spin tuşuna bastık. Bakalım arkadaşlar. Verin bana bir tane çiftleştirme. Hemen yapalım arkadaşlar. Hızlıca istiyorum. O sonuç istiyorum artık. Gelsin. Kaynaç ve Girdap Şükrü Okur. Bakalım Kaynaç ve Girdap arkadaşlar. Hemen yapıyoruz. Kaynaç ve Girdap. Bakalım neler çıkacak Kaynaç ve Girdap'ta. Kaynaç ve Girdap. Girdap da efsanevi arkadaşlar. Girdap Ejder. Girdap Ejder. Çok güzel bir ejder işte. İşte o sonuçlar iki tane var arkadaşlar. Çok güzel işte jöle ejder ve mavi ateş ejder. Gelir mi sizce? Biraz zor gibi gözüküyor. Baya baya ejderler var çünkü burada. İnşallah gelir arkadaşlar. Bakalım arkadaşlar. Çıkarsa 10 numara çok 5 yıldız olur. Jöle ejder ve mavi ateş. Haydi bakalım. Let's go. 3, 2, 1 bastım. Gelsin jöle ve mavi ateşten bir tane gelsin dedik ama gelmedi ya. Su ejder miydi bu? 1 saat 59 dakikalık bir ejder arkadaşlar. Aslında arkadaşlar geçilebilir. Ben bunu hızlıca bir geçeyim, sonra çarkımıza devam edelim. Haydi bakalım. Let's go. Şimdi arkadaşlar o reklamları izledim. Bakalım yumurtamızı kuluçka hanemize koyalım. Devam edelim arkadaşlar. Evet, video uzun olsun, sıkıntı yok. Ama şu çarkımızı biraz eritelim arkadaşlar. Bayağıdır bir çark çevirme yapmıyorduk. Arada sırada yapıyoruz da çok fazla çevirmeler yapamıyoruz. Çünkü oyun bizi kısıtlıyor biliyorsunuz ki uzun süreli ejderler çıkınca olmuyor. Neyse ki şimdi bugün en azından biraz fazla çiftleştirme yapmak istiyorum arkadaşlar. Haydi dedik, Şükrü'ye de teşekkürler ediyoruz. Spin tuşuna basıyoruz arkadaşlar. Bakalım sıradaki arkadaşımız kim olacak arkadaşlar. Merakla bekliyoruz. Hem de çarkımızı da eritmiş oluruz. Bu esnada diyorum Mıknatıs ve İmparator Leyla Akazade. Mıknatıs İmparator demiş Leyla kardeşim. Bakalım hemen Mıknatıs İmparator yapmış mıydık sanki? Orada bir efsanevi mi çıkıyordu? Bakalım arkadaşlar, olsun, tekrardan bir deneyelim. Mıknatıs Ejder burada ve İmparator Ejder'i alalım arkadaşlar. İmparator ve Mıknatıs'la oyda ayda arkadaşlar. Mıknatıs ve İmparator demişti Leyla ve bir tane efsanevi ejder geliyordu burada. Kristal Ejder. Kristal Ejder yok bizde. Çıkarsa var ya 10 numara 5 yıldız olur efsanevi ejderlerden. İnşallah çıkar diyorum. Bakalım arkadaşlar, deneyeceğiz. Bayağıdır beri çiftleştirmelerde efsanevi çıkartamıyoruz. İnşallah bugün de gelir diyorum. Let's go arkadaşlar. 3, 2, 1 gelsin bakalım. Kristal Ejder bastım lütfen. Mor ışık, mor ışık, mor ışık. Yok ya, yok, olsun ya, olsun. Olsun arkadaşlar, 11 saat 11 dakikalık Röntgen ejder geldi. Olsun diyoruz arkadaşlar, çıkmadı. Reklamları izleyemeyeceğim. 11 saat uzun süreli bir reklamla. O yüzden yine kısıtladı beni oyun. Eğer ki küçük süreli bir ejder çıksaydı devam edecektim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi en azından bugün fırtına ejderi yakaladık. Gördüğünüz gibi burada bende olmayan bir ejderdi. 17 saat 12 dakika. Onu da bekleyeceğiz çıkmasını arkadaşlar. Bence güzel oldu. Biraz fazla bugün çiftleştirme yaptım. En azından arkadaşlarımız da videoda gözükmüş oldu. Dediğim gibi bu kanalın ismi Abone Oyun arkadaşlar. Abonelerle oyun. Ben de Mert abiniz. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar videoyu. Beğendiyseniz bir beğeni alırım. Bir tane de abone atın arkadaşlar. Abone olmayan arkadaşlarımıza söylüyorum. Haydi bakalım arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.